Duru neredesin böyle?
Meyve bahçesindeyim.
Meyve bahçesinde mi?
<laughs>
Ne var mesela? Tanıtır mısın bize?
Dut var.
Dut ağacı arkadaşlar.
Kiraz var.
Nerede?
Vişne var.
Bu?
Onlar kiraz ya da vişne.
Vişne. Vişne. Bakın burada da erikler var. Değil mi Duru? Neredesin?
Arkandayım.
Oo, bu ne? Erik değil Duru.
Aa, kayısı.
Kayısı. Evet. Bin bir çeşit meyve var değil mi Asya?
Evet, bildim.
Asya Duru. Burada vişneler var.
Ama ben en çok
Orada neler var Asya? Sanki burada bir şey daha var.
ne?
Gel.
Tavuk var.
Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Gölgede güneşleniyor. Evet. Bu da bizim boncuk desem de demeyeyim. Çünkü boncuk değil. Bayağı büyük bir şey.
Biri Tony.
Bunun adı ne Duru?
Biri Tony.
Tony mi?
Biri Tony, beyaz olan Tony, siyah olan boncuk.
Evet. Kız senin adın ne?
Onun adı Pamuk bence.
Bak bir de bakıyor bakıyor. Bunlar da güneşleniyor. Boncuk orada. Gel boncuğu da gösterelim.
Tony'den uzak duralım.
Hı?
Tony'den uzak duralım.
Burada da dut ağacı var. Bu da boncuk arkadaşlar. Bu da bahçeyi koruyor. Kendini korursa güzel. Bahçeyi de koruyor değil mi Duru?
Evet.
Bakın renk renk dutlar var. Sen en çok hangi meyveyi seviyorsun Duru?
Ben en çok, benim bir sürü sevdiğim meyve var sadece.
En çok mesela.
En çok sanırım karpuz ve kiraz.
Karpuz bahçesi de yukarıda arkadaşlar. Bu da vişne ağacı küçük. Vişne yer misin Duru?
Ben vişne sevmem.
İyi o zaman. Hadi sana iyi gezmeler.
Teşekkürler.